Sergen her şeye rağmen çok iyi bir hoca. Neden iyi bir hoca diyorum, tamam mı?
Abi ben Sergen kötü hoca demiyorum ki sen.
Bu tip maçlarda öyle veya böyle 2-0'ı arka arkaya alıyor, yakalıyor.
Bak. Selim abi. Selim abi. Selim abi.
Ama onu tutacak oyuncular yok.
Bak. Selim abi sana bir söyleyeceğim. Sergen Yalçın Beşiktaş'tan tabii ki gitmez. Sergen Yalçın Beşiktaş'ta 2 yıl teknik direktörlük yapsın. Tabii ki. Bizler onu destekliyoruz. O bizim evladımız. Beşiktaşlı değil mi o? Biz onu destekliyoruz ama hatalarını söylemek de buradan bizim görevimiz.
Ya
Yani Sergen'in haşa çok önemli olup da onu eleştirmezsek biz de kamu vicdanı adına yanlış yaparız. Ama hayır demiyorsun yok.
ben neden eleştiriyorsun demiyorum.
Ben şey
Mesela bak adalet diyorsun. İkinci dakikada Emirhan'ın pozisyonu var. Bakalım mesela.
bakalım. Tamam abi, bana da bakalım abi. Evet, Emirhan Topçu hangisi pozisyonu? Sen bunu mu diyorsun abi? Şu evet.
Evet.
Sarı kart verdi buna abi hakem. Doğru mu? Yanlışım varsa düzelt.
Sarı kart.
Sarı kart verdi buna evet. Evet. Bak. Bak sarı kart verdi buna. Ucunda bas.
Tamam da sen daha ikinci dakikada neden bu kadar gerginsin? Neden böyle bir kontrolsüz giriyorsun?
Zaten onda bak ben sana diyorum ben futbol
Bu mesela 6. dakika Orkun'un sarı kartı.
bir kere Orkun zaten beni bitiriyor. Bu kadar kart gören bir kaptan ben görmedim abi.
Bak. Şu pozisyon bak bak bak.
Evet, doğru söz.
Fenerbahçe ile kaçıncı hafta oynadınız siz?
Ha bak bir şey söyleyeceğim. Mesela bunu da tartışılır. Kırmızı mı sarı mı diye.
Fenerbahçe ile kaçıncı hafta oynadınız?
Ama o arkası dönük.
Kaçıncı hafta bilmiyorum. Ya bak bu da tartışılır mesela.
Düşünsene ya.
Bak bu da tartışılır.
Düşünsene ya.
O da tartışılır ama
He?
Adamlar almış seni kaptan yapmışlar.
öbürü tam basıyor.
Anladın mı? Başkan seni yahut da ne bileyim. Başkan seni kaptan ya, Sergen ya, hoca yapmış.
Olur mu abi? Sergen yaptı. Sergen yaptı. O operasyonu hoca yaptı.
Neyse abi. Tamam abiciğim. Olacak iş mi ya? Olacak iş mi? Daha
Tamam.
Selim abi bu sarı mı kırmızı mı?
kaçıncı dakikada kırmızı kart gördü?
Gökmen abi şunu yorumlayalım. Şimdi hazır pozisyonları.
Durun.
Kaptanlık olayına sonra gireriz. Bu da 6. dakikada Orkun'un sarı kart gördüğü pozisyon.
%100 sarı kart. %1 milyon.
Kırmızı verse burada bir şey diyebilir misin abi?
Diyemezsin.
Şimdi burada bunun özelliği ne biliyor musun?
Ayağına basıyor çünkü.
Ayağı yerde bunun. Bak. Şimdi bak Orkun'un pozisyonunda bak bak. Bak. Dikkat ediyor musun? Bak tabanı yerde yani. Şu taban var ya.
Abi burada sakatlık olup ayak bileği adamın bütün bağları kopabilir miydi?
Bak abi. Bir şey demiyorum. Allah olmasın.
Ben hem ayak
Kopar tabii.
Kopabilir de.
yerde değil olayı değil.
Heh, o zaman sen benim...
Bu hareket kırmızı kart.
Hayır yapma.
Heh.
Sen benim o zaman dediğime geliyorsun. Sağlığında bir şey var mı oyuncunun abi burada gene?
Ya o Adnancığım ben doktor muyum?
Ama yok abi.
Hakemim ben.
Tamam.
Şimdi kalkıp da aa oğlum sen iyi misin?
Bak.
Ya hocam fena değilim. Ha tamam o zaman sarı kart veriyorum.
Şimdi bak tamam değil de.
Hakemin işi bu mu?
Canın yanıyor kırmızı.
Hayır hocam ne ilgisi var?
Ha çok bağırdın. Eyvah bu adam ayağı koptu.
Bir dakika abi. Futbol ama futbolda hakem kararında şiddet önemlidir.
Kırmızı.
Sakatlık önemlidir. Öyle demeyin.
Tabii tabii.
Onu da hesaplıyor hakem. Bak burada Orkun'un ayağı yerde bak tabanı. Yani şu tabanı yerde.
Evet.
Ucuyla böyle geliyor. Anlatabiliyor muyum?
Tamam havadayken burada daha da güç alıyor.
Bak dikkat et.
Bak üzerinde adeta tepiniyor.
Sonra onun üstüne geliyor.
Bu da bana göre kırmızı kart.
Abi bu da sarı kart.
Ya burada şimdi bir dakika.
Ben sana katılmıyorum Serhat.
Edin Visca'nın pozisyonu bundan daha yumuşaktı. Adam gitti sakatlandı diye Başakşehir maçında kırmızı kart verdi.
Tamam sakatlandı diye.
Burada da adamın ayak bütün bile bağları kopabilirmiş yani şu pozisyonda.
Bak sakatlandı diye.
Basıyor çünkü.
Abi ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu basmalar da zaten direkt kartı gösteriyor hakemler. Bir kere bastı mı sarı kart.
Tabii ya.
Ya adam bugün tamamen eyyam gününde.
Bak. Ya Eyyam'la ne ilgisi var?
Tabii.
Ben burada gördüğümü sana bak sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben Beşiktaşlı olarak şuna neden üzülüyorum çok. Beşiktaş takımı bugün bu kadroyla, bu sistemde iyi top oynadı. Bak ben sana söyleyeyim, iki tarafa bir tane Çerri'yi koydu, bir tarafa Rashica'yı koydu. Nihayet Sergen kardeşimiz, dostumuz, iyi hocamız Selim abi diyor ya. Tamam doğruyu yaptı. Ve Beşiktaş ondan iyi oynadı Selim abi. Yani bunları yapmak çok zor değil bir teknik adam için. Onu buldu ve yaptı. Ve Beşiktaş kötü mü oldu? 2-0 öne geçti ya.
Abi iyi diyorum.
Sonunu getiremiyoruz.
Ben iyi diyorum.
Üzülüyorum abi son dakika.
Abi neden sonunu getiremez bir takım?
Ha getiremiyoruz abi.
Bak sana bak neden?
Bir de Jurasek'in son dakika gidiyor kaleye. Vursa maç ters olacak.
Sevgili kardeşim, neden sonunu getiremiyor? Neden getiremiyor? Sana söylüyorum ben. Beşiktaş takımı tamam, dört büyüklerin en zayıf kadrosuna sahip.
Vallahi ben biliyorum, katılmıyorum.
Trabzon'da dahil.
Evet.
Ben katılmıyorum Selim abi sana.
Dört büyüğün, tamam mı?
Çok kötü takım değil abi bizim takım.
Bak arkadaş.
Biz kötü demiyoruz ki. Adam diyor ki dört büyüğün en zayıfı diyor.
Arkadaş en zayıfı diyorum.
Ya bu takım şey...
2-0 galip olan bir takım arka arkaya maç vermez.
Evet. Neden veriyor?
Vermemesi lazım.
Peki neden veriyor?
Oyuncuları bunları kaldıramıyor.
Ama
İyi oyuncu farkı. İyi oyuncun olsa götürür.
abi bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş takımı Trabzon'u 2-0 önüne geçiyor.
Ya
Fener'in 2-0 önüne geçiyor. O zaman burada herkesin hatası var. Kimin var söyleyeyim sana abi. Önce futbolcuların. Sonra teknik adamın. Yani burada herkesin bir hatası var sahanın içindeki oyuncuların.
sevgili kardeşim.
Şu maç abi 3-2'den 3-1'den verilir mi? 10 kişi kaldı Beşiktaş. Kaçıncı dakika?
Ya bak o bak alt başlıkta her
Sevgili kardeşim.
Soruyorum.
şeyi anlatıyor bak ne diyor? Öne geçtiği maçlarda 14 puan kaybetmiş.
Sevgili Adnan.
Buyur abi işte. Onu diyoruz biz de sana.
Demek ki sen büyük takım şu anda olamamışsın.
Değilsin.
Ya arkadaş bir şey söyleyeceğim.
Onu kabul et.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Sevgili Adnancığım, ben sana bir şey soruyorum.
Etmiyorum. Ya mantığım almıyor abi.
Bir dakika. Dur mantığını söyleyeyim.
Evet.
Dur abi.
Evet söyle.
Diyeceksin tamam yahut hayır dersin.
Tamam. Yok abi buyur tartışıyoruz abi ne demek?
Şöyle bir şey söyleyeyim ben, tamam mı? Senin takımın yapıyor mu 2-0?
Yapıyor.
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 Bir maçta yapıyor. Çok zor Fener maçında yapıyor. Bir dakika.
Galatasaray maçı da
O maçı kaybediyor mu?
kaybediyor.
Ediyor. Ondan sonra Trabzon'a geliyor.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
İyi oynayarak diyelim.
Evet.
2-0 oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor. Ha. Ne oluyor sonunda?
Maçları kaybediyor. Bunu kaybetmedik beraber yani. Aslında bir puan kötü değil.
Aynı şey yine. Bir dakika.
He, Trabzon'dan bir puan çıkardık.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ama kazanacağımız maç diye üzülüyorum.
Sen akıllı çocuksun.
Buyur abi.
Gördüğün de bu ama söylemiyorsun.
Evet. Buyur abi.
Şunu ben sana anlatıyorum. Beşiktaş takımı iyi bir takım olmuş olsa, tamam mı? Maçı ilk 15 dakikada Bir tane gol atıp bir tane daha attıktan sonra o maçı kimse döndüremez o takımda.
Peki kötü takımda ben de sana bir soruyorum Selim abi.
Sor.
Kötü takımda 2-0 2-0 yapabilir mi ki maçta?
Yapıyor, hoca yapıyor işte.
Hangi hoca? Yapma Selim abi ya.
Senin hocan. Senin beğenmediğiniz hocanız, bak bir dakika.
Ya. Ben bir dakika yok. Bak yok ben.
Beğenmediğiniz, hepinizin tenkit ettiği, bak bir şey söyleyeyim.
Kimin? Ama eleştireceğiz tabii abi. Sergen Hoca'yı diyorsun.
Sergen Hoca bu takımı kurmadığı halde alıyor, üstünde aklınla oynuyor, zekasınla oynuyor.
Evet. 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 Ya niye aldı takımı?
Ya niye aldın diye sorma.
Geldi Beşiktaş artık bitti.
<laughs> Bak ya sorma.
Hayır. Bu takımı niye aldı o zaman abi?